Düzce'de yol verme tartışmasında motosikletli kuryeyi bıçaklayıp kaçan şahıslar, polis ekiplerince yakalandı. Olay, Düzce Şerefiye Mahallesi Çoban Kavşağı'nda meydana geldi. İddiaya göre, bisiklet ile ilerleyen O.Ç ve MC ile motosikletli kurye NS arasında yol verme sebebiyle tartışma çıktı. Şahıslar arasında sözlü tartışma bir anda bıçaklı kavgaya dönüştü. O.Ç yanında getirdiği bıçak ile NS'yi bıçaklayarak olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Polis ekipleri, iki şahsı bölgeden çok uzaklaşmadan yakalayarak olay yerine getirdi. Yaralı NS, sağlık ekiplerinin olay yerindeki müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırılırken, şahıslar ise gözaltına alındı.
Tartışma, tartışma.
Tamam.
45 Asaf Merkez 45 20 abi.
Anlaşıldı merkez Fettah Parkı'ndaki vatandaşlar uygun bir dilde.